Kerkük'te Dünya Çocuk Hakları Günü coşkuyla kutlandı.
Tatlılar sınıfında.
Bugün bırakta ne ettiniz?
Oynadık arkadaşlarımla. Oynadım, çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
Kerkük Eğitim Genel Müdürlüğü ve Kerkük Sağlık Dairesi'nin ortaklaşa organize ettiği etkinlik Çiçekler Anaokulu'nda gerçekleştirildi. Kerkük İl Meclis Üyesi Sevsen Ceddu, velilere çağrıda bulunarak çocuklarını Türkmen anaokullarına kaydetmelerini istedi.
E, tabii güzel faaliyetler takdim ettiler. Hazır olanlar da genel müdür, eğitim müdürü burada hazır oldu bizden e, bölüm müdürü İmad Hoca. Tabii, teşekkür ederiz özlerine burada müfettişlerimize başa gelen Vefa Hanım'dan, müdüre Hanım'dan, e, e, öğretmenlerden tabii çok güzel faaliyetler takdim ettiler çocuklarımız. E, bu e, çocuk hakları için güzel faaliyetler, güzel e, milli e, faaliyetlerini takdim ettiler. Her zaman diyoruz bizim Türkmen ana okullarımız çok başarılı kaydederler. Ona göre diyoruz velilerimize hepsine diyoruz burada gelin hiç durmadan kaydeleyin çocuklarımızı, bakın ana okullarımıza, bir özel okuldan güzel bir okullar e, faaliyetlerini yapırlar. Güzel ne güzel eğitimlerini alırlar. Arapça olsun, İngilizce olsun, Türkçe olsun, üç dili bir anda bunlar hepsi e, eğitim alırlar.
Kerkük Türkmence Eğitim Bölüm Müdürü İmat Muhammed şöyle konuştu.
Türkmen okullarının her vakit güzel faaliyetleri ve neşatatları il boyu boyu hiç durmayacaktı. Bugün biz Çiçekler Anaokulu'ndayız. Çiçekler Anaokulu'nda bugün e, Çocuk Hakkı Günü münasebetiyle bugün bir festival hazırladılar, güzel bir festival hazırladılar. Çocuklarımız güzel faaliyetler takdim ettiler. Ben buradan teşekkür ederim bütün öğretmenlerle ve bütün çalışanlar e, bu anaokulunda ve bizim bütün anaokullarımız ve ilkokullarımızın hepsinin bir gibi faaliyetleri, neşatları var. Bütün dünyaya göstermekteyiz biz.
Etkinlik, minikleri mutlu bir şekilde geleceğe umutla bakabilmesi için toplumsal sorumlulukların önemini bir kez daha gözler önüne serdi.
Törende minikler hazırladıkları gösterilerle büyük beğeni toplarken renkli etkinlikler ve şarkılar günün coşkusunu artırdı.
Çocuğun hakları çok önemlidir bizim için. Çocuklarımız da burada bir güzel faaliyetler, türlü türlü faaliyetler yaptılar. Hepsi de hedef idi. Çocuğun hakkını burada göstermek, önem vermek çok önemlidir bizim için. Bu bizim üstümüze bir görevdir. Çocuğun hakkı var yaşamakta, yemekte, oynamakta, hatta bile ismini koymakta çocuğun hakkı vardı. Buradan her vakit ben de tavsiyem öğretmenlere çocukları bir güzel şekilde karşılasınlar, kucaklarını açsınlar, tebessüm etsinler üzerine. Çünkü bunlar hepsi amanatlar yanımızda. Çocuğun hakkını ele getirmek bu bizim görevimizdir.
Dünya Çocuk Hakları Günü münasebetiyle düzenlenen tören, miniklerin geleceğini şekillendirecek önemli bir adım olarak kutlandı.